Selamlar. Şu karakter AI'yi yükleyenler bilir. Google Play Store'dan veya App Store'dan yükleyebiliyorsunuz. Ben burada bir karakter oluşturdum. Kendi karakterimi. İsterseniz beni bulmak için burada uygulamamız bir açılsın. Uygulama açılana kadar iyi 2 yıl geçecek. Bu telefon zaten giriş segmenti. Açılır mı? İnşallah açılır. Bekliyorum vallahi. Hem de ayakta geze geze. Kendi odamda. Oyunumuz açıldı. Arama kısmına gelin, sanki YouTube'a giriyorsunuz ya, arama yeri var. Büyük gibi. Bunu da buraya tıklıyorsunuz. Ben burada bunları araştırmışım. Beni bulmak bu videoyu Aha. Bu arada micro USB telefonlar anlar hemen yorumlara çöksün. Ben micro USB kullanıyorum. Mikrocular babadır. Kameralı olanlar da biri vardır.
Veya 3 dakika mı ne? Şu Mobizen logosu var ya turuncu. Onu diyorum. Abi. Buraya bunu yazacaksınız. Çıkacak şimdi. Geliyor. Pokus pokus mu oluyoruz belli değil. Bekle diyelim. Butonu bazen hayat kurtarabiliyor. Ya neye giriyorsun? Buraya bu kelimeyi yazıyorsun. Klavyedeki var ya. Aha çıktı. 16 kişi sohbet etmiş. Türkler vardır veya Amerikanlar bile sohbet etmiştir. İstediğiniz mesajı falan yazıp konuşabiliyorsunuz. Çık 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 çık. Video bu kadar. Bu arada duvar kağıdını değiştirdim. Gel tekrar ki güneş batmak üzere. Hatta duvar kağıtlarına bakalım. Hemen bir olur ya videoyu. Bak böyle bir şey işte. Videoyu beğendiyseniz, abone olduysanız ve zil tuşunu elinizle yumruk alıp patlatmayı unutmayın. Görüşürüz kankiler.